Yeni bir okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikli olarak bir defa açıklaması olarak okuyacağız ve daha önceden elde etmiş olduğumuz İngilizce bilgileriyle bu parçayı ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonrasında ben sizlere bu parçayı kelime, anlam ve gramer açısından, yani dil bilgisi açısından detaylı olarak açıklayarak okuyacağım ve parçayı tamamen anlamış olacağız. Hadi başlayalım. Birthday Wishes. Justin knocked on the door, decorated with balloons. He could hear a lot of people inside talking. They were very happy. Then Shannon answered the door, wearing a birthday hat and smiling. "Justin," she shouted as she opened the door. Justin walked into the house and waved at his friends. "Happy birthday, Shannon," he told her. "I bought you something," he said. Shannon smiled and took the gift out of his Justin's hands and placed it on a table with several other gifts. "Oh, thank you so much," she said. "Thank you for inviting me. This looks like a fun party," Justin said. "It is. Let's go to the kitchen. Kelly made me a chocolate cake with vanilla frosting." Justin followed Shannon. He couldn't wait to enjoy her birthday treats. Everyone enjoyed the party a lot. It was very fun to be with friends. Şimdi parçamızı açıklama olarak okuyalım. Birthday wishes. Birthday doğum günü, wishes da dilekleri, doğum günü dilekleri. Justin knocked on the door, decorated with balloons. Justin knocked on, knocked on kapıya vurmak demektir arkadaşlar. Knocked on the door, kapıya vurdu. Decorated with balloons. O şey, kapı neyle süslenmiş? Decorated with demektir. Dekore edilmişti balonlarla. Yani Justin balonlarla dekore edilmiş olan, süslenmiş olan kapıya vurdu. He could hear a lot of people inside talking. He could hear, o duyabiliyordu. Could burada ebilmek, yapabilmek demektir. Can gibi düşünebiliriz yani. O duyabiliyordu. Hear, işitmek, duymak. O duyabiliyordu. A lot of people, çok insanı duyabiliyordu. Inside, içeride, talking, konuşurken. Yani o içeride konuşurken birçok insanı duyabiliyordu. They were very happy. They were, onlar, very, çok, happy, mutluydu. Onlar çok mutluydu. Were, are'ın geçmiş zaman halileri arkadaşlar. Yani onlar çok mutluydu diyor.
Then Shannon answered the door wearing a birthday hat and smiling. Then sonradan Shannon answered, answered cevap vermek demektir. Shannon cevap verdi the door kapıya, wearing a birthday hat, yani wearing giyerek, a birthday hat doğum günü şapkasını giyerek, and smiling ve gülerek. Sonradan Shannon kapıya doğum günü şapkasını giyerek ve gülerek cevap verdi. Justin, she shouted as she opened the door. As burada bir bağlaçtır. When gibi düşünebiliriz. Yani yapıyorken anlamına gelir. İki cümleyi birbirine bağlar. As she opened the door, yani she opened kapıyı açtığı zaman, as she opened the door kapıyı açtığı zaman Justin şeklinde she shouted. She shout bağırmak demektir. Bağırdı. Kapıyı açtığı zaman Justin diye seslendi. Bağırdı yani. Justin walked into the house and waved at his friends. Justin walked into içeri girdi, yürüdü. The house evin içine girdi. And ve waved at el salladı his friends arkadaşlarını. Justin evin içine girdi ve arkadaşlarına el salladı. Wave sallamak demektir. Wave el sallamak yani. Happy birthday Shannon, he told her. Happy birthday. Doğum günün kutlu olsun Shannon diye Justin ona seslendi veya söyledi. I brought you something, he said. I brought, ben getirdim, you sana bir şey, he said dedi. Sana bir şey getirdim dedi. Shannon smiled and took the gift out of Justin's hands and placed it on a table with several other gifts. Shannon smiled. Shannon güldü. And took the gift ve took aldı, the gift hediyeyi aldı. Out of Justin's hands. Justin'ın elinden aldı. Out of den demektir. And placed it ve onu yerleştirdi, koydu. On a table ve bir masaya koydu. With several other gifts. Several birçok, diğer, other diğer, gifts hediyelerle beraber. Yani Shannon güldü ve hediyeyi Justin'ın elinden aldı ve aynı zamanda onu diğer birçok hediyelerle beraber masanın üzerine koydu. Oh, thank you so much, she said. Oh, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. So much çok demektir. Çok teşekkür ederim dedi.
Thank you for inviting me. This looks like a fun party. Thank you, teşekkürler. For, için, inviting, davet için, me, beni, beni davet için çok teşekkürler. This looks, bu görünüyor, like, gibi, a fun party, eğlenceli bir parti gibi görünüyor. Beni davet için teşekkürler. Bu eğlenceli bir parti gibi görünüyor. Justin said. Justin dedi. It is. Let's go to the kitchen. Evet öyle. It is. Evet öyle. Let's go to the kitchen. Let's go. Hadi gidelim. Let's hadi demektir. Go gidelim. Hadi gidelim. Let's go to the kitchen. Nereye? Mutfağa gidelim. Let's go to the kitchen. Hadi mutfağa gidelim. Kelly made me a chocolate cake with vanilla frosting. Kelly made yaptı, me bana yaptı. A chocolate cake çikolatalı bir pasta yaptı. With vanilla frosting. Vanilya kremalı. Yani Kelly bana vanilya kremalı bir çikolatalı kek yaptı diyor. Pasta yaptı yani. Justin followed Shannon. Justin followed izledi. Follow izlemek demek. İzledi Shannon'ı. He couldn't wait to enjoy her birthday treats. He couldn't wait. Couldn't wait sabredemedi. To enjoy tadını çıkarmak için. Enjoy tadını çıkarmak, hoşlanmak demektir. Her birthday treats onun doğum günü ikramları demektir treats. O onun doğum günü ikramlarının tadını çıkarmak için sabırsızlanıyordu diyor. Everyone enjoyed the party a lot. Everyone, herkes, enjoyed, tadını çıkarıyordu, hoşlanıyordu, eğleniyordu. The party, partiyi, a lot, çok. Herkes partinin çok keyfini çıkarıyordu, tadını çıkarıyordu. It was very fun to be with friends. It was, o, very fun, çok eğlenceliydi. To be with friends, arkadaşlarla olmak. Yani arkadaşlarla olmak çok eğlenceliydi. Evet arkadaşlar, burada açıklama olarak da parçamızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi önce kendi tecrübelerimize ne kadar anladığımızı görmek için bir defa açıklaması olarak okuduk ve bir miktar anladık. Şimdi bu anladıklarımızın doğru olup olmadığını ve eksik kaldığımız bölümleri ben size detaylı olarak açıklayarak gösterdim ve anlattım ve parçayı detaylı olarak öğrenmiş olduk. Şimdi parçadan maksimum verimi elde etmek için bir kere daha öğrendiklerimizden daha fazla katkıda sağlamasını elde etmek için bir kere daha açıklaması olarak okuyoruz ve çalışmamızı sonlandırıyoruz. Hadi başlayalım.
Birthday Wishes. Justin knocked on the door, decorated with balloons. He could hear a lot of people inside talking. They were very happy. Then Shannon answered the door, wearing a birthday hat and smiling. "Justin," she shouted as she opened the door. Justin walked into the house and waved at his friends. "Happy birthday, Shannon," he told her. "I brought you something," he said. Shannon smiled and took the gift out of his Justin's hands and placed it on a table with several other gifts. "Oh, thank you so much," she said. "Thank you for inviting me. This looks like a fun party," Justin said. "It is. Let's go to the kitchen. Kelly made me a chocolate cake with vanilla frosting." Justin followed Shannon. He couldn't wait to enjoy her birthday treats. Everyone enjoyed the party a lot. It was very fun to be with friends. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı 3 defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çat pat olabilir, aklımızda çat pat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı 3 defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. 2-3 tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.